Didim Akyeniköy mahallesindeyiz arkadaşlar. Didim Akyeniköy mahallesindeyiz. Fiyatı hemen söyleyeceğim. Yerinde görmeden almayın. Dilediğiniz ekspere ekspertiz yapın. Üstünde iki gün düşünün. Emsalleriyle kıyaslayın. Yetkili ekspertizler gelir, fiyat değerlendirmesi yapar. Türkiye Cumhuriyeti neticede bir hukuk devletidir. Noteri var, avukatları var, ekspertizleri var. Avrupa'da da ekspertizsiz bir şey alınmıyor derken bu şirin köşk tadında evimizin fiyatı on beş milyon Türk lirasıdır. on beş milyon Türk lirası. Bakın ekspertiz dedim. Kanundan bahsettim. Evde güzel mi güzel. Durum bu. Hani yaylan, hani senin ezelin diyor ya bir türkü. Neticede e, kimimizin ezeli de kalmadı. Herkes gitti. Dolayısıyla ilginizi çekerse Allah vekil yerinde görün. Öyle yol alalım. Ve bu ağaçlarımızı da böyle yeşil ışıklandırmalar süslenmiş. Bu evin bahçesi yeşil ışıklandırmalar süslemiş. Bu evin bahçesi arkadaşlar. Havuzu da göstereceğiz. Bu binada iki tane ruhsat var arkadaşlar. Bir tanesi havuz için, bir tanesi de ev için. Yani havuzunuz kaçacak, göçek değildir. Evin şekli şemali bu. Zemin katta ayrı mutfak, salon, bir ebeveyn banyolu oda var. Bir daha söylüyorum. Zemin katta ayrı mutfak, bir salon, bir ebeveyn banyolu oda var. Üstte de üç oda var. Toplamında dört odalı bir evden bahsediyoruz. Tekrar demek istiyorum. Bölgenin en iyi arsalarının üstüne inşa edilmiş bir evdir arkadaşlar. Burada değişken e, arsalar var. Yüksek tepe havadar olan bir arsa üstüne inşa edilmiş. Buraya bir kamelya için düşünülmüş. Burada bir kamelya öngörüsü var arkadaşlar. Yandaki evi de Doğan abime ben sattım. Ablama da selam. Doğan abi sana selam. Buradan memleketine kadar, Avrupa'ya kadar sana da selam, hürmet. Bu selvi boylum al, al yazmalım ağaçlar da bu selvi boylum al yazmalım gibi gözükmüyor ama neyse, bu portakal narenciye ağaçlarını da gösterdik. Şimdi nereye göstereceğiz? Can sen neye gösterirsen göstereceğim. Ben çok konuştum. Ve arkadaşlar <clears throat> havuzumuzu da göstereceğiz. Havuz dokuz yetmişe üç elli. Havuz dokuz yetmişe üç elli ebatlarında. Kobrası da var. Denge deposu, motor dairesi orada. Başta tekrar söyledim. Başta tekrar söyledim. Ekspertiz yapabilirsiniz. Biz yüz milyon diyoruz. Sizin ekspertiz ne dese İstanbul'dan getirin, Ankara'dan getirin. Ekspertizler de bunlar yetkili insanlardır. Bunlar gelir metresini alır, ölçer. Bu evin bütün biyografisini e, böyle not eder, tapudanmış. Her yerden alır. Sonra çevrede evlere bakar. Bakar, e, bunlar bu eve bunu der. E, ben ne derim? Ona istinaden yol alabiliriz. Bunu da böyle boynumdan çıkarmaya çalıştım. Sevgili Can gösterirken dış cephede güzel boyalar kullanılmış. Dekoratif boya. Enerji kimlik belgesi var evin.
Bu mutfağımız, buradan bu terasa çıkıyoruz. Böyle tavus kuşu gibi hani süsleme olur ya, güneş kırıcılar. Buralara olursa ev başka bir hal haval alır. Ve burası da salon. O taraf mutfak, bu taraf salon. Diğer tarafta da otopark vesaire var arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız, ne yapacağız? Buradan da bir otoparka doğru yol alalım. Otoparka doğru bir yol alalım. Dekoratif dekoratif bilmem porpotif bir şeyler diyorum ya arkadaşlar. Bu böyle bir göster. Böyle hani para geliyor, eliniz kaşıyor ya. İşte bu boyalar da öyle. Ve burası ne? Burası araç otoparkı. Kızaklı mekanizması da var orada. Kızaklı mekanizması da var orada. Evin bu cephesini de gösterelim. Evin yüzünü gösterdik, ensesini göstereceğiz. Garaj kapısını gösterdik. Garajı gösterdik. Karanlık kalmadan, bulaşmadan, şaşırmadan. Evet, şuradan bir daha bir, bir git bakayım. Böyle geri geri. Anahtar evin üstünde mi? Heh. Şimdi sağlı sollu dört tarafı açık. En yakın denize altı Didim merkeze on dört kilometre dedik. Buralarda artık dolmuşlar da var. Carrefour'sa var. üç beş tane market var. Pub var, kafe var, bar var. Böyle mor ışıklı yerler var. Efendime söyleyeyim, taş duvarlarda gösterdik. Yerinde görün. Tekrar diyorum, dilediğiniz ekspere ekspertiz yapabilirsiniz. Eksik bir şey, bilgi varsa bağışlayın beni, bir daha yaparım. Merhaba evimiz, iyi günler evimiz. Huzur getirdik, bereket getirdik. Koridorumuz bu. Koridorumuz bu. Geniş bir koridor var. Salon burası. Bir oda burası. Burası mutfak. Odanın içinde bir banyo var. Burada da bir ayak yolu var. Ayak yolu düz gider, açma yaram, kan gider derken salona bir merhaba diyelim. Merhaba salonumuz. Ben senden önce geldim. Evet. Heh. Merhaba, iki panel. İki panel var salonda. Biri tam, biri yarım. Kapılarımız öyle. Salonumuz bu. Isıtma şekli nedir? Isıtma şekli neyin nesi? Isıtma şekli arkadaşlar, klimanın altyapısı var. Kalorifer sisteminin altyapısı var. Bakın klimanın altyapısı buraya da pat diye oturtur. Onu da beyan ettik. Beyan etmeye çalışıyoruz. İnşaat yeni bitti. Temizliği yeni yapıldı. Dediğim gibi tekrar üstüne basa basa diyorum. Arkadaşlar ekspertizler var. Ekspertizler var. Ticaret Bakanlığı'nın otomotiv gayrimenkule müdahalesini zaten biliyorsunuz. İşte diyor ki böyle asılsız, böyle övme övme, ben hiçbir evi övmüyorum. Ee, çünkü yukarıda Allah var. O yüzden yetkili makamlar var. İhtiyacınız varsa gelir bakarsınız. Bana yarayan mal eğer iyiyse değerlidir. Yani bana yarıyorsa değerlidir. Yaramıyorsa bana ne? Bana ne? Ankara, İstanbul, İzmir güzel ama bana ne? Öyle diyordu ya bir tane şapkalı toprağım amcam. Evet, bir amca diyordu ya eli öpülecek. İstanbul, Aydın, İzmir güzel ama bana ne? İhtiyacınız varsa güzeldir. Değilse değildir. Burası da mutfak. Burası buzdolabı. Buzdolabımız burası. Kapıdan geldik. Mikrodalga, efendim çimson tezgah, ocak. Ocağıma güzel şeyler diktin. Dablumbaz üstüne. Simli galaksi granit.
Buralara tekrar granitler yapılmış. Bura bulaşık. Burada başka bir şey kapağı takılacak. Bu işte böyle yani. Böyle. İşte böyle. Nasıl bir şey? İşte öyle bir şey. De, diyor ya bizim Erzurum'da mutfağımızı gösterdik. Mutfağı gösterdik. Şimdi bu bağımsız bir ayak yolu. Odanın içinde bu katta bir banyo var. Burada da herhalde çamaşır makinesi olabilir. Merdiven altında değil. Güzel. Aha bu da aydınlatması kapılarda. Güzel. on beş milyon, on beş milyon, on beş milyon fiyatında söyledik. Fiyata pazarlık var. Gelin görün edin. Yol alalım. Bu da birinci odamız. Yukarıda da üç oda var. Yerler yüz yirmiye altmış ebatlarında. Granitler beyaz renkler asildir. Bu beyaz varken pembe renk kullanmanın hiçbir anlamı yok. Ya da siyah renk. O yüzden ağaç bu parke markelerden daha pahalıdır. <clears throat> Bu granitler hem daha asil duruyor hem de adam parke yapsa daha ucuz. Bu da Hilton dolap arkadaşlar. Ayna seti. Ondan sonra duşakabinimiz burada. Nişler mişler de burada. Nişler şampuanlar koy buraya. Ondan sonra klozeti de gösterdik mi? Gömme rezervuarlar. Ve zemin katı bitirdik arkadaşlar. Şimdi yukarı çıkacağız. Yukarı merdiven kovasını bir daha gösterelim. Bakın oradan geldik, bu kapıya girdik. Koridorumuz geniş. Bir daha geri git bir, tem, bir betimleyelim. O yüzden ekspertiz dedim. Dilediğiniz avukattan da yardım alabilirsiniz. Ondan sonra bir şey daha dedim. Hani yaylam, hani senin ezelin vay vay. Hiçbirimizin ezeli mezeli yok. Hepimiz toprak evlerde büyüdük. İşte bu ne oluyor? Antarktika'dan alırım, Almanya'da alırım, bura Pakistan'a dönüştü diyen insanlar, yolunuz açık olsun. Geç oraya, merdivenden çıktı, koridoru göstereceğiz. Bu merdiven daha inşaat bitmedi ya, bu değirmen <laughs> merdiveni bizimkiler alacaktı. Dedim bir daha işiniz var mı? Evet dediler. Dediler biz alalım çekimden sonra bir dakika. Dedim yok yok yok, bu kalsın, zahmet etmeyelim. Alan adam da halden anlar bir adamdır. Ve arkadaşlar burası da merdiven kovası. Burası da merdiven kovası. Merdiven kovası da bu. Şimdi geldik birinci yatak odasına. Bunun içinde banyomuz banyomuz da var. Banyosu da burada. Bu yatak odası. Aşağıda bir oda vardı. Bu etti ikinci oda. İkinci oda. Balkonları da var. Banyosunu da gösterelim sevgili Can. Bağlayayım gel. Bu da banyomuz. Banyomuz da bu. Hilton dolabımız burada. Efendime söyleyeyim klozetimiz burada. Neydi bu klozet değil ya, bunun adı başka bir şeydi. Bu neydi bunun adı? Duşakabin. Heh. Can, seni orada kilitledim Can. Ve Can'ı mahsur kaldığı yerden kurtarıyorum. Evet. Sevgili Can çıkabilirsin. Böyle geri git, bir şey söyleyeceğim. <clears throat> Buraya bir dolap gelir arkadaşlar. Bakın derinliği seksen santim mi yetmiş santim var. Buraya bir dolap olur. Ha burada da burada da neydi diyor, eğlence hoş.
Neydi bu, bir tane sanatçı vardı ya. Ha, burayı da bir göster sevgili Can. Bab hemen bu balkonu da göster. Bu da yatak odasının balkonu. Yatak odasının balkonunu da gösterdik. Bu da balkon. Balkonu da gösterdik. Aplikler ekonomik, cep yakmıyor. Ondan sonra ne yapacağız, ne yapacağız? Yatacağız, kalkacağız. Gel bu odayı da gösterelim. Oo, odaya bak. Oo, bunun minik bir balkonu da var. Tekrar diyorum. Ekspertiz vazgeçilmez bir durumdur. Onu herkesin yapma hakkı var. Seçenekler arasına bakabilirsiniz. Biz diyoruz en güzel ev bizimdir. Herkes öyle der. Herkes diyor en güzeli benim, en iyi ben bilirim. O yüzden önemli olan alıcının beğenmesi. Ondan sonra bazı durumlar var. Yani bazen bakıyorsun ya, ben burada alırım. Paran olsa vallahi alırsın. Paran olsa seni tutsak da. O yüzden zengin atını dağdan aşırır, fakir dürüst ovada şaşırır. Dede demiş. Bizim orada dedeler ünlü lafları var. Ve bu da genel banyo. Genel banyomuz. Alt kata bir oda vardı, içinde banyo vardı. Üst kata çıktık, bir odanın içinde yine banyo vardı. Bu da genel. Bu da e, köyün ortak malı banyosu. Bunu da gösterdik. Sonra ne göstereceğiz? Dördüncü odamızı göstereceğiz. Bu da dördüncü oda. Kaç gözden oluşuyor? Altı göz. Salon, ayrı mutfak. Dört oda. Dört odadan iki tane odası ebeveyn banyolu. En yakın denize altı kilometre. Didim merkeze on dört kilometre. Burada artık dolmuş molmuş var. Market var, bar var, kafe var. Ee, var da var. Ondan sonra burası da bu, bura, bütün odalar balkonludur. Azizallah, azizallah. Bütün odalar balkonludur. Bu da bu odanın balkonu. Bir de böyle bir vur havuzu mavuzu, vur şeytanın boynunu kır, vur şeytanın boynunu kır. Böyle dışarıya doğru gideceğiz on bir bilmem ne. Bu da havuz alanımız. Sevgili Can, azizallah, gel aşağı gidelim. Şimdi buradan bir aşağı gideriz. Bir daha binanın ön cephesinden öpersin. Sonra diğer videoya devam edeceğiz. Ve arkadaşlar aşağı iniyoruz, aşağı iniyoruz. Hmm, o yüzden <clears throat> iyi bakan iyi görür. Güzel bakan güzel görür. Mesela benim bir hemşerim var Kuşadası'nda. Bir hanımefendi. Bir İsviçre'de var, bir Aydın'da var, bir Ankara'da var, birkaç tane abi. Ya ben her videoyu yapınca bunlar sadece iyi görüyor ya. Diyor ki bu adam kaç yaşında adam. Koşturuyor, moşturuyor. Evine bir ekmek götürsün diye. Her ev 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 şöyle ve böyle. Yolun açık olsun. Emeğin boşa gitmesin. Elleri öpülecek insanlar. Bir de bazı insanlar var. Ya dünyayı versen diyor. Aa, ben Amerika'da alırım. E al. Bazısı ben de bugün Can'la beraber bu altın tozu kahve atıyorlarmış. Ben yeni kaç yaşında adamım. Ulan ne işin var altın tozu kahve? Bu bir tane etçi bir abi var. O da bizim oradan hemşerimiz. Ulan toz, altın tozu etin içine koy. O kahvenin içine koy. Böyle üf, yok peçete kır, yok tabak kır. Biz öyle insanlar değiliz arkadaşlar. İyi bakıyoruz. Evde bu. Hani yaylam, hani benim ezelim türkülere konu olmuş bir şeydir.
Budur. Bu ölüm değil, bu vatan değil, ülke değil. İnsan eşinden ayrılmıyor, oğlundan ayrılmıyor, babasından ayrılmıyor. Evdir. Çok da aa, ışıkları var işte dört duvar içinde. Bakın gök kubbede de şeyler var. Ne var? Böyle hepimizi bir dünya içine koymuş ya. Üstümüzde bak biraz sonra bütün ışıklar gidecek, yıldızlar kalacak. Dolayısıyla kimse dünya meh kurmamış. Ee, rahmetli Mühsün Yazıcıoğlu'nun dediği gibi beş dakika sonrasını bilmediğim bir hayat için fırıldak olmaya gerek yok. Bunları bir ben vardır benim benden içeri. Çünkü gelen bazen yok ben Florida'da alırım, yok Almanya, yok Türkiye, Pakistan doldu. E, dolduysa doldu. Pakistanlar insan değil mi? Hem de bal gibi insan. İranlı insan değil mi? Arap insan değil mi? Arap'ın Arap olmayandan üstünlüğü yoktur diyen Peygamber Efendimiz değil mi sallallahu aleyhi ve sellem? O yüzden bunları biz biliyoruz arkadaşlar. Ee, evin fiyatına gelince de <clears throat> fiyat bu, ekspertiz yapabilirsiniz. Sorunsuz e, bir alışveriş yapmak isterseniz, bizi eğer inanıyorsanız, rehberlik yapmamı istiyorsanız başım gözüm üstüne. Burada özetledik. Saygılarımla iyi günler.